Oğulcan Engin ile Ezgi Eyüboğlu'nun sahilde piknik keyfi. Seda Sayan'ın oğlu Oğulcan Engin ile oyuncu sevgilisi Ezgi Eyüboğlu aşklarında bir yılı geride bıraktı. Evlilik yolunda hızla ilerleyen genç çift Oğulcan Engin ile Ezgi Eyüboğlu hakkında geçtiğimiz günlerde birlikte ev kiraladıkları ve aynı evde yaşayacakları haberleri çıkmıştı. Yedikleri içtikleri ayrı gitmeyen Oğulcan Engin ile Ezgi Eyüboğlu çifti sosyal medya paylaşımlarıyla da ilgi odağı oldu. Son olarak aldıkları yiyecekleri sahilde yerken paylaşım yapan çift mutluluklarıyla düşman çatlattı. Ezgi Eyüboğlu kendisi gibi oyuncu olan Kaan Yıldırım'dan boşandıktan sonra Seda Sayan'ın oğlu Oğulcan Engin ile yeni bir aşka yelken açmıştı. Aşklarından bir yılı geride bırakan Oğulcan Engin ile Ezgi Eyüboğlu çifti evlilik yolunda hızla ilerliyor. Ailelerinin de destekçisi olduğu çift hakkında geçtiğimiz günlerde Asarkent'te aylık kirası 20 bin lira olan bir ev kiraladıklarını haberleri çıkmıştı. Aynı evde taşıyacakları konuşulan çiftin yediği içtiği ayrı gitmiyor. Oyuncu Ezgi Eyüboğlu ile sevgilisi Oğulcan Engin, koronavirüs tedbirleri kapsamında restoranların gel al ve paket servisi dışında kapalı olması nedeniyle aldıkları yemeği Kuruçeşme'de yedi. Sahile karşı bir bankta oturan Oğulcan Engin Ezgi Eyüboğlu çifti havanın soğuk olmasına rağmen deniz keyfi yaparak yemek yedi. Oğulcan Engin'in çektiği fotoğrafları Instagram hesabından paylaşan Eyüboğlu, "Donuk ama değdi" ve notunu yazdı.